Selam millet, ben Levent. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Murder Mystery 2 oynuyoruz. Gördüğünüz gibi başka bir hesaptayım. Bunun sebebi aslında başka bir oyun oynayacaktım ama sonra bunu oynamaya karar verdik. Yanımda Yusuf var. Başka o bir hesapta o da. Ben de burada başka bir hesaptayım. Şimdi birazdan başlıyor. Şimdi harita seçmeye gidelim hadi.
Ben zaten harita seçiyoruz. Ama ne olduğumuzu söylemeyeceğiz.
Evet.
Ben tüm haritaları, ben Murder Mystery'yi çok oynadım ve tüm haritaları çok iyi ezberden bildiğim için yani neyin nerede olduğunu bilebiliyorum. Bakalım burada duralım. Ya şu an
Bu oyunda Shift Lock'la oynamak iyiydi değil mi?
evet, Şerif'i buldum. Şerif'in yanında dolaşacağım. Kan bu arada yanından geçti.
Senin yanından geçtim öyle mi?
Katil! Lan abi ya. Katildi. Katili bu arada gördüm. Silahı yani Şerif'i öldürdü. Silahı aldı. Bir tıklayamadan öldü işte.
Aa, kazandım.
Aa, kazandım.
Yuu, kazandım. Arkadaşlar Yusuf ilk turdan öldü.
Ya ne yapayım? Elime silah alır almaz vurdular beni.
Oink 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 oink. Zıplamam çok komik. Oink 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 oink.
Ben kollarımı açarak
Ben böyle zıplıyorum. Oink oink oink. Hadi gel harita seçelim. Aa, şuraya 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 şuraya.
böyle değil. Neyse ama güzel. Hadi bakalım. Bu sefer ölmek istemiyorum. Ben şu an merkezdeyim.
Katil öldürdü.
Ne?
Katil beni öldürdü.
Hangi kız? Nasıl bir kız?
Bir kız işte. Dur.
Ben de bir an kız dedim. Erkek mi kız mı diye sor. Katil gördüm.
Katil böyle makineye girsene. <laughs> Aa, bir saniye. Yusuf senin sesin gelmiyordu. Arkadaşlar beni şu an duyuyor. Bir saniye. Yusuf şimdi ses ver.
Alo?
Tamam. Sanırım artık oluyor. Sen herhalde biraz duyuyorlardır. Acaba sen şu an bulunacak mısın? Oo, iyi saklanma yeri.
Minnacık bir yerim görünüyor ama orayı da göreceğini zannetmiyorum. Lan ya, buldu beni.
Şu kız gibi dolaba saklanabilirdin.
Ya dolaba saklanmayı çok tercih etmiyorum. Dolaba saklanınca direkt bulabiliyor ya.
Ama o kızı bulmadı.
Eh ne bileyim ben işte, ben yapmadım o zaman. Burası çok eğlenceli bak. Böyle kayıyor. Ana sokuyor. Sokuyor. Ana sokuyor. Aa çarpıştık. Oraya. Tik tok. Zıplayıp gidince hiçbir şey olmuyor ama.
Arkadaşlar bu arada aslında biliyorsunuz Beast Farm'dan aslında Minecraft videosu gelecekti ama bende bir sıkıntı oldu. Minecraft'ı açamadım. O yüzden Murder Mystery çekiyoruz.
Evet.
Yusuf senin videoda hala sesin az geliyor olabilir. O yüzden sen birazcık sesli konuşmaya çalış, olur mu?
Tamam. Sesli konuşmaya çalışırım. Haritanın bazı yerlerinde böyle garip garip şeyler var. Mesela dağlar, buraya gelsene. Bak zıplıyorum.
Hı.
Bak burada bir tane şey var. Bir şey buza yapışmış. Garip. Heh.
Aslında buza yapışmamış, buza düşüp orada kalmış.
Hadi bakalım. Aynen. Hadi bakalım. Yine bir el başlayacak. Ben hemen harita seçmeye gidiyorum.
Ben de. Ben buradayım zaten. Banka.
Workshop. Workshop daha iyi aslında. Banka da iyi ama workshop daha iyi.
Aa.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Kim ne olacak acaba? Aa yes, ben dışarıda başladım.
Aa, bu sen değil misin yani? Aa, ben de dışarıda başladım ama balkondayım. Aa, buradasın.
Aa, beni görüyor musun? Gel buraya. Burada saklanalım.
Ya çekil.
Ben burayı gözetliyorum. Kimse gelecek mi diye.
Ben shift lock'la şuraya geçmeye çalışıyorum da. Olmuyor.
Ne?
Ben shift lock'la şu araya geçmeye çalışıyorum da olmadı.
Neyse öyle kal, boş ver.
Umarım kimse gelmez. Gelirse şöyle yaparım.
Ben yukarı sığamıyorum.
Ben sığıyorum. Bak ben şöyle sığıyorum. İlk önce şöyle şuradan. Sonra böyle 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 böyle. Dur.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Heh. Geçtim işte.
Yok, ben sığamıyorum. Hadi hadi saklan hadi.
Gözetliyorum, kimse gelmiyor. Kapıyı kapatamıyor musun ya?
Sesler geliyor. Yürüme sesleri.
Anam. Kesildi mi şimdi?
Efendim?
Kesildi mi şimdi o sesler?
Evet evet.
Hop.
Abi. Lan! Aa, güvenlik. Katılı mı? Katılı mı demek?
Ya Türkçeyi çevirememişler ya, o yüzden.
He.
Normalde o kazandın olacak.
Bir dakika. Katil senin sanırım benim zannettiğin kişi.
Evet. İyi ki o an şey değilmiş. Biyolab, Biyolab.
Ben hepsini seçtim.
Hepsini seçemiyorsun.
Yok, üçlere girdim.
Üçüne gittin de en son gittiğin ne kaydoldun sen?
Neyse boş ver yani. Kendin açılırsa açılsın. Başlıyor sonuçta.
Umarım Biyolab'dir. Biyolab mi?
Abi.
Anam, orada bir kız var. Ben direkt anam. Gidin gidin. Yusuf sen misin?
Evet benim bu.
Şu an arkasından gittim. Şu ana aa! Yusuf kaç. Yusuf kaç.
Katil kim?
Pembe kız, pembe kız.
Koştum yanından geçtim. Arkamda mı?
Dur. Arkanda değil. Harika gidiyorsun.
Nereye gittiğimi biliyorum da.
Kız arkandan geliyor.
Bismillah.
He yok, gelmiyor.
Öldüm.
Aa, kız arkan.
Nasıl ya?
Kız hileci. Kız hileci.
He.
Çünkü senin arkandan gelmiyordu. Senin yanına ışınlandı bildiğin.
Bakalım hileci mi? Arkadaş mılar? Hayır VS diyor. Yani sonunda hiçbir şey yapmayacaklar. En sonunda savaşacaklar. Herkesi öldürecekler. En son kendileri savaşacaklar. Ben nasıl öldüm ben onu anlamadım.
Kız işte ışınlandı yanına.
Sen arkama bakıyordun değil mi?
Bakıyordum, arkanda kimse yoktu.
Tamam. E kız şimdi neden hack yapmıyor? Garip. Şerif'i öldürdü. Aha buldu son kişiyi.
Yusuf.
Efendim?
Arkamdaki efekte bak diyecektim de. Bak arkamdaki efekte bak.
Aa, nereden aldın?
Şu Christmas yazan yer var ya sağda. Oraya bas, sonra orada bir iddia yazısı çıkacak, ona bas, sonra alıyorsun. Inventory'nden takıyorsun.
Ben de çıkmadı oraya tıklayınca iddia.
İstasyon Mansion 2 mi Workshop mu?
Siz seçin bekle.
Şu an 3-4 kişi Mansion'da. 3 kişi Mansion'da.
Allah. Bakalım bu sefer ne olacağız?
Anam. Her yer kız dolu.
Merhaba Levent.
Bu arada gizli saklanma yerim var.
Bakayım. Şuraya mı girdim oraya?
Ümit, ya aman Yusuf. Ya şerifsin, beni niye öldürüyorsun? Şimdi sen de öldün. Aa, oyun dondu bende.
Merhaba. Geleceğim.
Aa, bende oyun dondu. Reset karakteri yapıyorum.
Şerif var. Şerif var, şerif var. Şerif'i öldürdüm, şerifi öldürdüm.
Ha, sen katilsin.
Evet.
Ben seni şerif sandım ya.
Oğlum neden şerif olayım ben? O zaman niye seni öldüreyim?
Ana.
Kanka kılıcı nasıl attığını biliyor musun?
Ne?
Kılıcı nasıl attığını biliyor musun?
Aa.
Abi neredesiniz? Öldün şimdi sen. Öldün. Sıra sende. Hayır olmayacaksın.
Yusuf istersen videoyu bitirelim çünkü benim oyun çöküyor.
Tamam bekle.
Reset player deyince de bir şey olmuyor.
Yusuf, istersen sen direkt Şerif'e git öl.
Ben kazandım.
Tamam, yanıma gel. Yanımda dur.
Tamam.
Videoyu bitireceğim. Seni göremesem de.
Kapatıyorum. Ay yani geliyorum. Lan seni yine düşürdüm. Neyse hadi.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu tip ve Roblox ve Minecraft videoları istiyorsanız kanala gerçekten abone olmanız, like atmanız ve az önce hep dediğim, ikinci kez dediğim gibi zil tuşunu açmanız gerekiyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.